Mücadele doğar nameden. Nihilist bir diyalektik. Ne kadar da güzel değil mi sosyal medya? Herkes piyon, herkes koyun, bağlantımız ekran. Bu sisteme ayak uydur, verilmedi tek şans. İradeler özgür değil, yönetir hep reklam. Determinist insanoğlu yalanları evi yaptı. Yemekleri ilgi bağımlılığı, pişer mutfakta akan suyu manifestledi. Sonra duş aldı, bin tane selfie çekti, aynadaki geri kaldı. Dürüstlüğü sevmediler, filtrelerle yaşadılar. Sahte yüzler belirdi ve ilk bedenden aşağılar. Gerçekliktir tabii bizi güzel kılan ama düzen sıra bozdu ve herkes oldu yılan. Doğamızı reddettik, yaşlanmaktı korkumuz. Nihilist bir diyalektik, karakonun ordusu. Karakolumuz oldu birkaç ünlü fenomen. Doğruyu da yanlışı da onlar belirlediler. Mutluluğa giden yollar hiç bulunmaz, açılır. 8 milyar beden fikir farklı adım atılır. Başkasının doğrusuyla yaşamak bir intihardır. Kendi yanlışını bile savunmak iştihamdır. İntibanı yorumladın, söyle kaç diyar ettin. İnzivayı seçtin kaçıp, söyle kaç nihal esti. Kirli kalır yapıtların, ağıtların bir an hepsi. Çünkü budur doğamız, nihilist bir diyalektik. Mücadele doğar nameden. Nihilist bir diyalektik. Nihilist diyalektik. Müminimiz yok artık, İçimizde dışımızda bir eskiden utanırdık kalmadı öyle biriz böyle biriz deme. Dağıldınız körpe gibi, doğanın tek maalesefi insan. Ölmeliyiz, akıl mıdır bizi üstün tutan yoksa vicdan mı? Hayvanların hiçbiri dünya savaşı çıkarmadı. Günah diye bir şey olmasaydı iyi biri söyle kalır mıydı? Ah şu çıkarımız boşa geçen zamanlarda kesiyor hep günahkam. Bazen iyi niyetimiz yapar bizi günahkar. Kendimizle kavgalıyken bu toprakta gül açmaz. Cahilliği bırakmadık çünkü bize yük anlam. Tozlu rafta yoktu saçma, korku yaymak için yakılır kitaplar. Ateş görür şiirler. Aydın akıl demir parmaklıklar arkasında çırpınırken teslimiyet ödül görür, bir de adın Riços hem. Mutluluğa giden yollar hiç bulunmaz, açılır. 8 milyar beden fikir farklı adım atılır. Başkasının doğrusuyla yaşamak bir intihardır. Kendi yanlışını bile savunmak iştihamdır. İntibanı yorumladın, söyle kaç diyar ektin. İnzivayı seçtin kaçıp, söyle kaç nihal esti. Kirli kalır yapıtların, ağıtların bir an hepsi. Çünkü budur doğamız, nihilist bir diyalektik. Mücadele doğar nameden. Nihilist bir diyalektik. Nihilist diyalektik.
Adaleti görenlere tek teşhisim şizofren. Dar ağacında empati, aptallıksa hep dakik. Yönetenler araba, onlar yapmıyor fren. Yollarda masumlar, diren halkım, diren. Aynı yolun farklı teveccühü, Kinyas Kayra gibi bir tarafın nihilist, başka yanın farklı biri. Personalar yaratıldı bu toplumda yaşam için. Thomas Hobbes'un içinde de yatıyordu anarşizm. Avuntular üretilir, özlü sözler tüketilir. Barışı getirecek olan pompa bizim denir. Kötülüğü bitirelim, izin verin. İsteğinin gerçek olması için ona ip verilir. Şarkılarım aykırır bazen marjinal propaganda. Ümidimi biriktirdim uzun saçıyla buraya kandan. Sesin çıkmaz ise düşmez onlar buraya kandan. Buraya kadar derler ve karşı çıkış sanatsal. Yokluğa bile anlam katmak isteriz biz her zaman. Bu yüzdendir aşık olur kalp ve duygu bertaraf. Hayal gücümüz de yüksek, isteyene görünüyor şahmeran. Ölümden de sonrasını düşlerken şah ve mat. Mücadele doğar nameden, var eden saltacı. Anlayın, anlasın, anlamalı ya da yok sayın. Badireler, bakireler hepsi beni katil eder. Sahiplendim sonunu Kutsal Martine'den. Kan revan, ortalık bak kan revan. Kan ve can, kan ve ten, bu sözler hep kahveden. Kahreder gün ışığı, ahbeden. Yorgunsun, daha neler, daha deler. Benim rapim daha deler. Mücadele doğar nameden.